Makara ağırlıklarının önemsenmediği düzenekte kütleleri sırasıyla M, iki M ve üç M olan X, Y, Z cisimleri çekirdek konumlarından serbest bırakılmaktadır. Buna göre Z cismi yere çarptığı ana kadar Y'nin kinetik enerjisi, X'in ve Z'nin mekanik enerjisi nasıl değişir? İpler esnemiyor. Şimdi bu aşağı doğru hareket edecek. E, çünkü baktığımız zaman e, zaten yere çarptığı ana kadar demiş. Bu aşağı gidecek, bu yukarı doğru hareket edecek. E, Y ise hareket etmeyecek. Çünkü hem yukarıdan bu ip, buradan e, şuradaki ip ve buradaki ip, ipler esnemiyor zaten dikkat ederseniz. Yani burada şu ip aşağı doğru bunu, yani yukarı doğru bir gerilme olacak burada. Çekecek yani Y'yi. Ama e, ip esnemediğinden dolayı Y hareket etmeyecek. Dolayısıyla Y'nin kinetik enerjisinde herhangi bir değişme olmaz. Şimdi X ve Z'nin mekanik enerjisi, X'e dikkat edin. Hem kinetik enerji kazanıyor yukarı doğru giderken bir hızı olduğu için, hem de yükseklik kazandığından dolayı potansiyel kazanıyor. Hem potansiyel enerji kazanıyor hem de kinetik enerji kazanıyor X. Mekanik enerjisi artıyor yani. Şimdi X'in mekanik enerjisi artıyorsa bir cismin mekanik enerjisi azalmalı. Çünkü enerji korunumludur. Dolayısıyla X'in mekanik enerjisi artıyor. O zaman Z'nin mekanik enerjisi mecburen azalması gerekiyor. Ee, sorumuzun cevabı D şıkkı olmuş olacak. Düşey kesiti verilen eşit bölmeli kap aynı cins sıvıyla doldurulmuştur. Buna göre K yüzeyinde oluşan sıvı basınç kuvvetinin L yüzeyindeki oranı kaçtır diyor. Ee, şimdi burada bir yüzeydeki sıvı basınç kuvveti bulunurken yüzeyin tam ortasının derinliği alınır. Şimdi yüzeyin tam ortasının derinliği ne kadar? Bakın şu seviyeyi çizerseniz her birine h kadar dersem iki h kadar. Yüzeyin büyüklüğüne de A dersem iki A kadarlık bir yüzeyim var. O zaman K'daki sıvı basınç kuvveti derinlik iki H kadar çarpı D çarpı G, yüzeyin büyüklüğü iki A kadar. Sayılarla uğraşalım. dört olmuş oldu. Peki L'ye baktığımda yüzeyin tam ortasının derinliği ne kadar? Yüzeyin tam ortasının derinliği e, şurası üç H bölü iki kadar olduğunu görebiliyoruz. Yüzeyin de büyüklüğü A kadar zaten. O zaman L'ye etkiden sıvı basınç kuvveti üç H bölü iki çarpı D çarpı G çarpı A. Yani buradan da üç bölü iki gelmiş oldu. Oranını sormuşlar. Oranı ne yapar? sekiz bölü üç yapar. Yani cevap E şıkkı. Artı yüklü K cismi şekil birde nötr L cisminin içine iletken metalle dokunulan, dokunduktan sonra topraklanmış olan M cismine şekil ikide gibi yaklaştırılmıştır. Buna göre K cismi L'nin içine dokunduğunda nötr olur. K cismi M'ye yaklaştırıldığında topraktan M cismine elektron gelir. Son durumda L'nin tüm hacmi pozitif artı olarak yüklenmiştir. Yargılarından hangileri doğrudur? K ile M iletken cisimdir.
Şimdi cisim tamamen içeride olmadığından dolayı şimdi e, dokunma elektriklenme olur. Yani K nötr olmaz. K'nin nötr olabilmesi için e, içeride olması gerekiyor. Yani burada L'nin tamamen içinde olması gerekiyor. Burada hem e, artı yükleri kendi aralarında paylaşırlar. İletken cisimlerde yükler de e, dış kısımda olur, dış yüzeyde olur. Dolayısıyla şu şekilde ifade edebiliriz. K'nin de yine dış yüzeyi pozitif olarak yüklü kalacak. O zaman e, birinci ifade yanlış. Ondan sonra üçüncü ifade de yanlış. Son durumda L'nin tüm hacmi pozitif olarak yüklenmiştir. Hayır. İç kısım nötr olur iletken cisimlerde. İçeride yük olmaz. Dışarıdan bir etki yoksa. E, dış kısımda yükler dağılmış olur. O yüzden bu yanlış. Tüm hacmine dağılmamıştır. Şimdi ben artı yüklü bu cismi e, buraya yaklaştırmış olur. Topraktan en yakın noktaya neleri çeker? Eksileri çeker, elektronları çeker. Evet, burası ara bölge olduğu için nötr olur. Evet, buradan K cismi M yaklaştırıldığında topraktan M cismi elektron gelir diyor. Bu doğru bir ifade. Sorumuzun cevabı yalnız iki, B şıkkı olacak. Dalga leğeninde oluşturulan doğrusal dalganın K L M ortamlarının ara kesitleriyle yaptığı açılar şekil ikide verilmiştir. Buna göre alfa, beta ve teta açıları arasındaki ilişki hangisidir? Şimdi burada şöyle çok önemli bilgi var. Derinlikle açı arasında doğru orantı vardır. Derinlik ile dalganın ara kesitle yaptığı açı arasında doğru orantı vardır. Şimdi derinliğe baktığımız zaman en derin ortam kim? L. L'nin derinliği fazla. M'ninkinden, o da fazla K'ninkinden. Dolayısıyla L'deki açı en büyük olmalı. Yani açı beta, tam L'deki açı. M'deki açı teta, tamam. Ve K'deki açı da alfa. O yüzden beta, teta ve alfa şeklinde olması gerekiyor. Cevap, sorumuzun cevabı D şıkkı olacak. L araçlarının konum zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre K aracı hareketi boyunca yön değiştirmemiştir. L aracı T anında yön değiştirmiştir. L aracının hareketi boyunca hızı sabittir. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi buradan baktığımız zaman konum zaman grafiğinde yukarıya doğru giderken artı yönde gidiyor. Aşağı doğru giderken eksi yönde gittiğini biliyoruz. Şimdi dolayısıyla tam buraya geldiğinde araç yön değiştirmiş. Yön değiştirdi. Evet. Şimdi birinci yargı K aracı hareketi boyunca yön değiştirmemiştir diyor. Bu ifade yanlış. E, ikincide L aracı T anında yön değiştirmiştir. Yine konum zaman grafiğinde çalışıyoruz. Devamlı olarak hangi yönde gitmiş? Yukarıya doğru gittiği için artı yönde gitmiş. Dolayısıyla yön değişikliği yok. Bu da e, yanlış bir ifade. Peki L aracının hareketi boyunca hızı sabittir. Konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı verir. Yani burada dikkat ederseniz hızı eğim e, sabit, pozitif yönde sabit. Dolayısıyla hızımız da pozitif yönde sabit olmuş olacak. Üçüncü ifade doğru. Sorunun cevabı yalnız üç, C şıkkı olacak.
Şimdi verilen çubuk mıknatısının yakınında bulunan X, Y, Z konumlarına yerleştirilen pusula iğnesinin yönelimi nasıl olur? Şimdi pusula iğnesi bulunduğu bölgedeki manyetik alana teğet olur. N kutbu da manyetik alanın yönünü gösterir. Şimdi dışarıda e, çubuk mıknatısının oluşturduğu manyetik alan N'den dışa doğrudur. Bu şekilde bir manyetik alan meydana getirir. N'den S'ye doğru bir manyetik alan meydana gelmiş olur dışarıda. Ve S'nin içine doğrudur yani. Şu şekilde bir manyetik alan olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi çubuk mıknatısları buraya yerleştirirsek, Y'ye yerleştirdiğimizde şu şekilde olması lazım. N kutbu burada, S kutbu burada olacak. Bunu sağlayan e, N kutbunu kırmızıyla işaretlemişler. Bakın bu olabilir ve bu olabilir. Z'ye geldiğimizde ise şu şekilde olması gerekiyor. Çizersek sola doğru N olacak. Yani burası N, burası S olacak. Bunu sağlayan bu sağlıyor, bu da sağlıyor. Burada ise sağa doğru olduğundan dolayı çubuk mıknatısın e, şu kısmı N, bu kısmı S olacak. Bunu da sağlayan burada var. Demek ki sorumuzun cevabı A şıkkı olmuş olacak. Camdan yapılmış kalın kenarlı mercek hava ortamına yerleştirilmiştir. Buna göre şekildeki cismin mercekte oluşan görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Öncelikle kalın kenarlı mercekte oluşan görüntünün özelliklerini söyleyelim. Odakla mercek arasındadır, cisimle aynı taraftadır, e, sanaldır, düzdür. Şimdi cisimle aynı tarafta olması gerekiyor. B şıkkı olmaz. Evet, E şıkkı da olmaz. Ee, evet. Şimdi buradan da baktığımız zaman, şimdi ben buradan bakın şu kenardan böyle ışık göndermiş olsam uzantısı nereden geçecek şekilde geliyor? Uzantısı odaktan geçecek şekilde geliyor. Şimdi uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen bir ışık kırıldıktan sonra asal eksene paralel gider. Bu şu anlama gelir. Bunun uzantısını aldığım zaman yani bu üst kenarın görüntüsü burada bu şekilde düz olacak yani. Dolayısıyla oluşan görüntü yani burada e, kare şeklinde ya da dikdörtgen şeklinde olması gerekiyor. Üst kenar düz olmuş oldu. Alt kenar da düzdü zaten. Bunu aramam gerekiyor. Yani sorumun cevabı benim burada göstermiş olduğum ifadeye yakın olan şık A şıkkı olmuş olacak.